Kraliçe mi? Çevremdekileri test etmek için bunu gizlemeliyim.
Kızım ne aldın?
Ee, çöpçü aldım anne ya.
Ne? Hemen çık evimden.
Ha?
Sıla, ne aldığımı inanamayacaksın.
Ne aldın?
Avukatlık. Peki sen neden gizledin? Kötü bir şey mi aldın yoksa?
Tamam. Çöpçü aldım.
Ne? Senden ayrılıyorum. Bir daha sakın karşıma çıkma. Benim gibi birisi senin gibi çöpçüyle asla olamaz.
Neden? Durumumuz o kadar önemli mi gerçekten?
Evet Sıla, önemli. Bir avukatın çöpçüyle çıktığı nerede görülmüş?
Hocam bana on vermişsiniz. Bunun için çok çalışmıştım.
Durumun yüzünden Sıla. Sen yüksek notlar almayı hak etmiyorsun. Hocam bana yüz vermişsiniz.
Ama bu haksızlık.
Haksızlık falan değil Sıla. Hala bu okulda olduğuna şükret. Sıla, Abdurrezzak Su'ya aşık oldum.
Ne? Neden?
Çünkü o çok yakışıklı, baksana.
Onun etrafında neden bu kadar çok kız var?
Çünkü o kral. İnanabiliyor musun?
Yani Abdurrezzak Su kral mı?
Evet, neden? Allah'ım çok yakışıklı. Neden kimse kraliçe olmadı? Bilmiyorum ama bence Kezban Su alır ya. Çünkü çok güzel kız.
Çocuklar hadi kantine gidelim.
Sıla, senin artık arkadaş olmak istemiyoruz. Çünkü sen bizim seviyemizde bile değilsin. Hey, bizim sınıfta ne yapıyorsun sen? Senin burada değil, alt sınıfta olman gerekiyor. Görünüşe göre bütün arkadaşlarım sahte.
Bu kadarı gerçekten yeter. Tamam, hepsini test ettim. Artık gerçek durumumu gösterme zamanı geldi. Kimmiş çöpçü göreceğiz.